Bu da bizim tayfa. Türkiye'nin markası yeni bir vizyon ortaya koydu. GalaktikTayfa. Biz çocuklarımız, gençlerimiz uzayla ilgilensinler istiyoruz. İnşallah teknoloji ateşini, uzay ateşini çocuklarımızın gönlünde yakmayı başaracağız.
Bu galaktik macera esrarengiz başladı. Yunus ile Mehmet'in
Filmde e, macerası ne onu merak ediyorum.
Böyle çok heyecanlı, böyle galaksiyi anlatan şeyler bekliyorum.
Kurtarmanın zamanı. Tayfa Galaktik.
Rafadan Tayfa'nın fanlarından biri de ben olduğum için. O yüzden e, Asil de öyle. Her yaş grubuna artık hitap ediyor. Türk insanın neler yapabileceğini, bizim de artık e, bu anlamda bir şeyimiz olduğunu, e, vizyonumuz olduğunu gösteren bir iş Rafadan Tayfa.
Çok fantastik, fantastik. Tayfa Galaktik, bu macera galaktik. Zobi
Rafadan Tayfa'yı biz çocuklarımıza geleceğin teknolojilerini öğretmek için nasıl kullanırız diye İsmail Bey'le e, istişare ederken GalaktikTayfa fikri ortaya çıktı. Şu anda dünyanın neresine giderseniz gidin, insanlar size Türk dizilerini izlediklerini söylüyorlar. Animasyon sektöründe de biz geleceğimizin parlak olduğuna inanıyoruz. Bunun gibi yapımlarla inşallah hem ekonomik anlamda Türkiye'ye katkı sağlayacağız ama aynı zamanda kendimizi ve kültürümüzü dünyaya çok daha güzel bir şekilde tanıtacağız. Tüm Türkiye'ye de buradan Rafadan Tayfa'yı izleyin diyoruz. Çocuklarımız teknolojiyi, uzayı biraz daha içselleştirsinler.
Kurtarmanın zamanı. Tayfa Galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, Tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya.
Roket uçuyordu, onu sevdim en çok.
Bizim özümüzü anlatan bir yapısı olması benim çok hoşuma gitti.
Sonda böyle Galaktik Express iyi yolculuklar diler diyordu Zobi, orayı çok beğendim.
Hiçbirimizi farklı görmemeliyiz. Ben bunu anladım.
Uşağı uçtular ama ondan sonra bitti.